Hi.
Buklelerim nerede? İşte peruk bonesi.
Wow.
Kırmızıya boyayalım. Bir çubuk üzerinde parlak tutamlar saralım. Mükemmel bukleler. Uçlarını kırpalım. Güzel kurdeleler. Artık eteğin bir gövdesi var.
Ah.
Doğru şekil bu. Elbiseye bir üst ekleyelim. Saten kurdelelerle süsleyelim. Bir kurdele takalım. Poppy, çok güzel görünüyorsun. Teşekkürler. Parkta Mommy Long Legs'in bir hayran toplantısı var. Mommy Long Legs. Aa, tüm hayranlarım burada. Kim imza ister? Ben, ben. Mommy uzun kollarıyla yapabileceği her şeyi gösterdi. O çok havalı. Aa, çok utangacım. Olamaz. Zavallı şey bir muza basıp düştü. Diğer kızlar Poppy'ye güldüler. Ama Mommy Long Legs sizi terk etmez. Herkesin başına gelebilir. Geldiğin için teşekkürler. Trompet sesi. Çubuklardan bir gövde yapalım. Bu önlük çadır için kullanışlı olacak. Bağlantı elemanlarını kumaşla kaplayalım. Perdeler ekleyelim. Güzel yıldızlar. Artık giriş parıldıyor. Parlak tül mükemmel. Onay kutusu eksik. Bir masa üstüyle kaplayalım. Bu sihirli bir masa. Gizemli çizgiler her yerde. Daha fazla sim. Bu kristal kürede geleceği görebileceğinizi söylüyorlar. Kapının üstüne sallanan süsleri olan bir tabela asalım. Masanın üzerinde siyah bir kedi oturuyor. Ne gizemli bir yer. Çadırda ünlü bir cadı yaşıyor. Yardıma ihtiyacı olan herkes ona gidiyor. Aa, keşke Mommy Long Legs kadar havalı olabilseydim. Bir göz atacağım. Aa, kız çadırda saklandı ve kediye bir atıştırmalık kaldı.
Hi.
Merhaba, kollarımı uzatma şansım var mı acaba? Bu garip bir istek ama sana yardım edebilirim. Hadi ritüele başlayalım. Cadı dans etmeye başladı. Sihirli bir sis ortaya çıktı. Büyüsü yankılanıyordu. Ve büyüsü işe yaradı. Poppy'nin artık uzun uzuvları var.
Ah.
Teşekkür ederim. Çok mutluyum. Hediyemi akıllıca kullan.
Okay.
Huggy Wuggy bir kamyonda dolaşıyor. Artık sizin. Büyük barları sabitleyelim. Cam pomponlarla süslenecek. Papatyalar her yerde çiçek açıyor. Bu gelmiş geçmiş en şirin çöp kamyonu. Her gün Lalitown'un tüm sokaklarında çöp topluyor. Evsiz bir kadın çöp tenekesinin yanında dinleniyordu. Neler oluyor? Çöpler neden uçuyor?
Ouch! Ow!
Aa, dikkat edin! Çöp yağmuru. Bu şakayı birkaç çocuk yaptı. Poppy şakalarını fark etti. Kendinizden utanmalısınız. Çöpleri temizlemek zor bir iştir. Bir dahaki sefere benimle ekoloji üzerine bir konferansa gelin. Çöp kamyonunun bir sürücüsü siparişten memnun. Birkaç sokak daha temizlemesi gerekecek. Ve vardiyası sona erecek. Kırık bir mutfağı parçalarına ayıralım. Çamaşır makinesinden bir paneli maviye boyayalım. Simli eva kağıdı arka kapak görevi görecek. Bir makineyi parlak bantla süsleyelim. Deterjan için bir bölme ekleyelim. Mükemmel bir çamaşır makinesi. Artık yıkamaya başlayabilirsiniz. Huggy Wuggy'nin dairesi çok dağınık. Her yere bir şeyler dağılmış durumda. Aa, misafirler geliyor.
Hi.
Ne dağınıklık ama. Çamaşırlar çamaşır makinesine gidiyor. Artık banyoyu temizleyebiliriz. Poppy aynayı sildi ve havluları katladı. Bu yıkamanın sonu.
Ah.
Aa, bu kokuyu alıyor musun? Ferahlık kokusu. Ama bu kadar çok çamaşırı nereye asıyorsun? Kollarını kullanmaya ne dersin? Pekala. Neyi kaçırdım? Poppy. Vay canına. Yardımın için teşekkür ederim. Sensiz yapamazdım. Eski bir havlu üzerinde şablonun üzerinden geçelim. Bir ceket dikelim. Uzun kollu bir elbise tamamlandı. Sarı manşetler, aa, ve bir kürk süsü. Bu kapşonlu Huggy Wuggy yamasıyla süslenmiş. Cebinde küçük bir oyuncak elektrikli testere var. Ev için rahat bir kıyafet.
Meteoroloji uzmanları bir soğuk hava dalgası olacağını söyledi. Poppy'nin odasında hava soğudu. Oo, çok soğuk. Daha kalın bir şey giymeliyim. Aa, en sevdiğim sıcacık kapşonlu. Poppy yağmurlu akşamları sever. Bir fincan sıcak çayla ısınıyor ve pencerenin dışında bir yağmur yağarken Poppy kitap okuyor. Şuna bakın. Elektrikli testereye sarılarak uykuya daldı. <laughs> Kapşonlu koleksiyonum başarılıydı.
Hi.
Üzgünüm bebeğim. Dondurmana ihtiyacımız var. Tabanı keselim. Bu kapak lens haline gelecek. Lensi pembeye boyayalım. Yan tarafa bir ip asalım. Polaroid kamera hızlı fotoğraflar çekmek için mükemmeldir. Birisi selfie çekmeyi gerçekten seviyor. Poppy tatilde. Burada çok güzel yerler var. İyi ki fotoğraf makinemi yanıma almışım. Ve selfie çubuğuna gerek yok. Aa, kadrajda biri var. Huggy Wuggy mi? Nerede saklanıyor? Poppy. Merhaba. Vay canına. Buraya nasıl geldin? Seninle tanışmak güzel. Poppy yeni arkadaşıyla harika bir selfie çekti.
Wow!
Lalilu, yardıma ihtiyacın var mı? Tabii ki. Bunu bir saniye tut. Burada bir şey yaptım. Fena değil. Dişli bir gülümseme yapıyoruz. Gözleri takalım. Kağıt kurdeleler kompozisyonu süsleyecek. Bir ip ekleyelim. Huggy'nin uçurtması gökyüzünde uçuyor. Anne ve bebeği yürüyüşe çıktı. Anne, uçurtma uçurabilir miyim?
Yes.
Yaşasın, ne kadar yükseğe uçtu. Ama sonra güçlü bir rüzgar esti. Huggy'nin ipi koptu. Ve uçurtma ağacın tepesinde takıldı. Aa, ne kötü şans. Huggy Wuggy'yi kurtar. Onu geri alacağız, değil mi? Poppy çağrıya geldi. Uzun eller uçurtmayı kolayca çıkardı. Hava rüzgarlı olduğunda dikkatli ol. Teşekkürler, tamam olacağım. Aa, çok şanslıyız. Yumuşak kilden olgun bir muz yapalım. Yeşille karıştıralım. Vay canına, bir sürü oldu. Teli keselim.
Gövdede koca bir dal var. Bir palmiye ağacından muz asalım. Harika bir hasat. Maymunlar yemeklerinden memnun. Huggy Wuggy acıktı. Keşke muz yiyebilseydim. Ama çok yüksekteler. Zıplamaya ve hatta palmiye ağacını sallamaya çalıştı. Ama hiçbir şey olmadı. Bu çok üzücü.
Hi.
Tatlım, sana bütün bir dal alacağım. Kesinlikle. Uzun bacaklar harika. Maymunlar birinin muzlarını yemesinden hoşlanmadı. Şuna bakın. <laughs> Kızmayın. Herkese yeter. Herkesin kendi muzu var. Düğme kutusunu boşaltalım. Eva kağıdı hazırlayalım. Bavulu yapıştıralım. Bir iple süsleyelim. Küçük saç tokaları yapalım. Dolu bir aksesuar kutusu. Her türlü saç modelini süsleyebilirsiniz. Mağazada yeni bir özel ürünümüz var. Lalitown'da ilk kez. Sınırlı sayıda Poppy Playtime saç tokası seti. Alışveriş yapanlar çok heyecanlı. Ama sadece bir kutu var. Kim alacak? Kızlar onu çekiyor. Birdenbire ellerinden uçtu. Sırada Poppy vardı. Yakaladım. Barış içinde yaşayalım. Herkes için yeterli saç tokası var. Gerçekten var. Her kız güzel bir saç tokası aldı. Ve en önemlisi artık kavga yok.